Arkadaşlarım, değerli halkımız, grup toplantımıza hoş geldiniz. Gelemeye heca, hevalno, humbi herhatın, serseran, serçavanatın. Evet, bugün grup toplantımızı Mardin'de yapıyoruz. Bir kez daha siyasete bir darbe gerçekleşmiştir ve yine Mardin'e, Batman'a, Halfeti'ye kayyum atanmıştır. Tıpkı Hakkari'ye, Esenyurt'ta olduğu gibi. Biz bu kayyumları kabul etmiyoruz. Halkın iradesini gasp eden bu zihniyete karşı alanlardayız, sokaklardayız, Mardin'deyiz ve bir kez daha diyoruz ki kayyum gidecek, biz kalacağız. Bu mücadeleyi hep birlikte büyük bir dayanışmayla, büyük bir direnişle vereceğiz. Bugün burada Mardin Büyükşehir Belediyesi eş başkanlarımız Sayın Ahmet Türk ve Devrim Demir aramızda. Bugün burada tüm belediye eş başkanlarımız ve meclis üyeleri aramızda. Bugün burada parti meclimiz, MYK üyelerimiz ve milletvekilleri aramızda. Hep beraber buradayız, birlikte daha güçlüyüz. Ve bugün buraya gelerek bu gücü büyütenler, bu dayanışmayı, direnişi büyütenler birçok dostumuz var. Ama gelemeyen dostlarımızın da kalplerinin burada attığını, bu direnişe katıldıklarını çok iyi biliyoruz. Onlara da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Sevgili halkımız, değerli basın emekçileri,
Sen
gerçekleşmiştir ve yine Mardin'e, Batman'a, Halfeti'ye kayyum atanmıştır. Tıpkı Hakkari'ye, Esenyurt'ta olduğu gibi. Biz bu kayyumları kabul etmiyoruz.
Ser sera ser çavan hatin. Û tevahiya wekîlê me Hemid Namede.